Baksana, bu Cetsar'ın kaymakamı değil mi?
Evet efendim. Sanırım o.
Gelin efendim. Neden ayakta duruyorsunuz? Bu mabedin resmi görevlisiyim. Gelin efendim. Sizi özel bölüme alalım.
Teşekkür ederim ama burada özel olan kim? Tanrı'ya yakarmaya gelmiş bir insan mı? Burada hükümet görevlisi değilim. Davetiniz için çok teşekkür ederim. Ama Tanrı'ya sıradan bir kul gibi dua etmek isterim.
Ne güzel efendim. Büyük insanlar bir günde büyük olmaz.
Onu gördün mü? Ona bakıyorum da damadım olmaması için hiçbir sebep yok. O masum görünen bir prens gibi. Ama içinde zehirli bir yılan saklı. Bu adam öyle öfkeli bir tip ki birisinin canına okuması iki dakika bile sürmez, emin ol. Duydum ki şu anda bir kızla birlikte dolaşıyormuş.
Sen neden bahsediyorsun?
Ben sadece doğruyu söylüyorum. Yanı başında duran şu kız var ya, belki birlikte dolaştığı kız da odur.
İşittiğime göre o kız onun nişanlısıymış. Cetsarlı bir kızmış.
Zavallı kız. Farkında olmadan cehenneme girmiş. Kaymakamın ailesine bakar mısınız? Oğullarının gerçek yüzünü gizlemek için kızcağıza ne kadar iyi davranıyorlar. Bana sorarsanız birisinin o kızı uyarması çok iyi olur. Çünkü o kızın da onunla evlenmesi çok büyük hata olur.
Anandi'yi ilk kez bu kadar mutlu gördüm. Onu her zaman mutlu edebilmem için bana güç ver Tanrım. Benim onu sevdiğim kadar o da beni sevsin Yüce Tanrım.
Yüce Tanrım, ailem bu evlilik yüzünden benden daha umutlu. Her şey yolunda gitsin. Her durumda mutlu olmam için bana cesaret ver Tanrım. Çünkü ailemin mutlu olabilmesi benim mutlu olmama bağlı.
Jagdish'in bana yaşattığı acıları unutamazsam, Jagdish'i nasıl unutacağım? Ailemi nasıl mutlu edeceğim? Onu sadece ben değil, hiç kimse affetmedi Tanrım. Evet ama beni bağışlayın, sizi tanıyamadım. Kimsiniz acaba?
Ah, ben Urmi Devi'yim. Ah, annenle babanla görüşebilir miyim acaba?
Burada değiller. Buraya Kaymakam Bey'in ailesiyle geldim.
Ah, dinle kızım. Aslında bunları annenle babana söylemem gerekir. Ama madem burada değiller, sana söyleyeceğim. Tatlım, söyleyeceklerimi çok iyi dinle ve durumu anlamaya çalış lütfen.
Neymiş?
Dinle kızım. Ben de kız annesiyim. O yüzden seni uyarmak istedim. Dinle. Bana sorarsan Shivraj Shekhar'la olan nişanını boz. Nişanını at canım. Sen iyi birine benziyorsun. Shivraj Shekhar'ın tuzağına sakın düşme.
Neler söylüyorsunuz?
Bak, o adam iyi biri değil. Bunu sana nasıl söylesem ki? Bunu bir şekilde herkesten gizlemeyi başarmışlar.
Ne söylemeye çalışıyorsunuz?
Tatlım, o gerçekten kötü bir insan. Dışarıdan baktığında masum bir prensi andırıyor. Ama içi, içi bir yanardağdan farksız. O öyle öfke dolu ki karşısına çıkan birine her an patlayabilir. Öylesine kibirli ki kendisi dışında herkesi birer zavallı gibi görüyor. Hele kadınlar. Kadınlara biraz olsun saygısı olmayan biri. Dinle canım. O kalpsiz ve vicdansız adamla evlenmektense bekar kalman çok daha iyi.
Bakın, ne söylemeye çalıştığınızı anlayamıyorum.
Dinle kızım, ben sadece doğruyu söylüyorum. Oğullarını kızımla evlendireceklerdi. Az kalsın biz de tuzaklarına düşüyorduk. Son anda, son anda biri uyardı da yanlıştan döndük.
Bayan Urmi, <laughs> nasılsınız? Anandi ile tanıştınız mı? Yakında benim gelinim olacak. Sizi görmem çok iyi oldu. Onca uğraşmamıza rağmen oğlum kızınızla bir türlü anlaşamadı. Ama sonra oğlum bize bir şey demeden hayat arkadaşını bulup geldi. Bu yüzden buraya onun için dua etmeye geldik. Umarım kızınız da Shiv gibi kendine bir eş bulur. Umarım ona uygun biriyle hayatını birleştirir. Dualarım sizinle.
Haklısınız. Kızım hak ettiği gibi bir koca bulacaktır. Ve evet, oğlunuz da kendisine çok iyi bir eş bulmuş. Ama bu kızcağız için endişeliyim. İyi bir aileden gibi. Fakat bilmiyorum. Bir insan bu şekilde cezalandırılmak için nasıl bir günah işlemiş olabilir ki?
Anlamadım Bayan Urmi. Ama gerçekten çok kabasınız. Çocuklarımızın anlaşamamış olmaları bizim suçumuz mu? Tüm bunları neden söylediğinizi biliyorum. Siz kızınızı Shiv'le evlendirmeyi her şeyden çok istiyordunuz. Ayrıca Shiv'le ilgili bu saçmalıkları size kimin söylediğini anlamadım.
Bakın, işittiğim şeyler tamamen doğru. Öte yandan neden bana inanasınız ki? Tanrı'ya şükredip duruyorum. Kızımı oğlunuzla evlenmekten ve hayatının cehenneme dönmesinden koruduğu için şükrediyorum.
Yeter artık Bayan Urmi. Size karşı saygımı kaybetmeden konuşuyor olmam böyle saçmalamanız hakkını vermiyor.
Ne oldu anne? Sorun mu var?
Shiv'le ilgili ne düşündüğünüz umurumda bile değil. Ama gelinimin önünde ona saygısızlık etmenize izin veremem.
Bakın, beni susturmanız bir şey değiştirmez. Bunun için oturup oğlunuzla konuşun. Neden tüm dünyayı kandırıyorsunuz? Oğlunuz koca bir kaymakam olmuş olabilir. Ama böyle bir kızla evlenerek onun hayatını cehenneme çevirmeye hiç hakkı yok. Anne babası bugün burada olsaydı onlarla konuşacaktım. Evet, gerçeği onlara hiçbir şeyi saklamadan söyleyecektim. Bu kızcağıza nasıl tuzak kurduğunuzdan söz edecektim. Ayrıca şunu da söyleyecektim. Damadınız olacak adam kızınızla evlenmeden önce bir yabancıyla evlenmiş diyecektim. Hala o kızın peşinde koştuğunu da.
Yeter artık! Tanrı aşkına ne saçmalayıp duruyorsunuz? Hiç kimse beni ya da ailemi kandırmadı. Kimse bize tuzak kurmadı. Hiçbir şekilde. Kaymakam Bey'le evlenmemi isteyen asıl benim ailemdi. Dediğiniz gibi. Kaymakam Bey'i yeterince iyi tanımıyorum. Ama onun dürüst kişiliğine ve iyi karakterine inancım tam.
Asıl öfke patlamaları yaşayan kişi sizsiniz. Ben onda huzur buldum. İnsanları seven ve düşünen birini gördüm. Kadınlara değer vermediğini söylediğiniz o erkeklerden benim ailemde bulunmuyor. Üstelik kadınlara o gözle bakan erkeklerle mücadele eden bir insanım ben. Kaymakam Bey iyi ve kötü günümde hep yanımda oldu. Hem nişanımızdan önce hem nişanımızdan sonra. Bu yüzden onu kötülemeyi bırakın artık. Bütün dünya karşıma geçip onun hakkında böyle laflar etse inanmam. Çünkü ben onu tanıdım. Ailesini de tanıdım. Onda da ailesinde de beni endişelendiren hiçbir şey görmedim. Anladınız mı?
Ama bunu sana nasıl söylesem? Aslında ben de başkasından duydum. Keşke o kadın da burada olsaydı. O zaman Shivraj Shekhar'ın nasıl biri olduğunu söylerdi.
Size bunları kim söyledi?
Bilmiyorum. Onunla bu mabette tanışmıştım. Doğrusu beni bu gerçeklerden o kadın haberdar etti. Yoksa senin yerine kendi kızımın canı yanacaktı.
Ama kim bu kadın?
Bilmiyorum. Cessarlı biri. Aslında o gün Shivraj Shekhar'la ilgili gerçeği söylediğinde ona ismini ve Shivraj'ı nereden tanıdığını sorma cesaretini gösteremedim.
Hayır Bayan Urmi. Cetsarlı hiç kimse Kaymakam Bey hakkında böyle konuşmaz. Ona büyük saygıları vardır.
Ama o kadın bunu neden yapsın? Neden bana yalan söylesin? Dinle kızım. Belki bugün onu anlattığın şekilde tanımış olabilirsin, anlıyorum. Ama ya sonra? Evlendikten sonra başına gelecekleri düşünsene bir. Hayatın cehenneme dönecek güzelim.
Anandi, gidelim. Onunla tartışmamızı hiç doğru bulmuyorum. Belki biri hakkımda kötü şeyler söylemiştir. Ama ne fark eder ki?
Çok şey fark eder Kaymakam Bey. Cetsar için çok şey yaptınız. Buna rağmen sizi suçlayacaklar mı? Sizin karakterinizi sorgulamaları kesinlikle yanlış. O kadının kim olduğunu öğreneceğim ben.
Lütfen, lütfen bunu yap. Bunu sizin kadar ben de istiyorum. Gökyüzünde dolunay vardı. Onu bu mabette gördüm. Cessar'dan geliyorum demişti. Ayrıca eğer onu bulmayı başarırsan lütfen bana da haber ver. Çünkü ben de haklı olduğumu size ispatlamak istiyorum.
Neden biri Kaymakam Bey'i kötülemeye kalksın ki? Bayan Urmi doğruyu söylüyorsa o kadın kim olabilir?
Pekala, tehlike uzaklaştığına göre biz de gidelim mi?
Bu kadar kolay nasıl pes ederiz baba? O kadının doğru söylediğini varsayarsak, o zaman Cetsar'da biri Shiv'le ilgili yalan yanlış dedikodular yayıyor. Ve o kadın onun dediklerine kolayca inanmış.
Bayan Urmi bizi ya da Shiv'i pek tanımıyor. İnsanlar kızlarını evlendirecekleri zaman hassas olurlar. Söylentilere kolayca inanırlar.
Bizi pek tanımadığını kabul ediyorum. Ama onun bahsettiği o kadının Shiv'i çok iyi tanıdığı belli. Shiv hakkında yalan söylemesinin bir nedeni olmalı. Eğer o kadını bulursam, Shiv hakkında yalan söylediği için öyle bir ders vereceğim ki ömrü boyunca unutamayacak.
Eğer Cetsarlı bir kadınsa onu tanıyor olmam gerek. Önce bana cevap vermesi gerekecek. Kaymakam Bey hakkında neden böyle konuştuğunu söylemeli. Sizin hiç endişeniz olmasın. Ben yakında onun kim olduğunu öğrenirim.
Ne yapacağımıza dair taktiğimizi belirlediğimize göre artık yola çıkalım mı? Ha? Gidelim hadi.
Soğukkanlı olamam baba. O kadın Bayan Urmi'ye böyle şeyler söylediyse bunun bir tek anlamı var. Amacı Shiv'e zarar vermek. Bu yüzden Bayan Urmi'nin kızıyla Shiv'in evliliğinin önüne geçti. Kadın ona bunları dolunay olduğu gece söylemiş. Yani kadın Shiv'in doğum gününde onu bu şekilde kötülemiş.
Minu, bunu ne kadar çok düşünürsen o kadar üzülürsün. Kadının dediklerinin Shiv'in doğum günüyle ne ilgisi olabilir ki? Kadının amacını biliyoruz ve onu bulmadan bilmemiz de mümkün değil gibi. Boş ver Minu. Gidelim.
O kadar kolay boş veremem. Bu yüzden Shiv Bayan Urmi'nin kızıyla evlenemedi.
Beni dinle. O kadın ne derse desin, istemeden bana bir iyilik yaptı. Eğer o kızla evlenmiş olsaydım, bugün Anandi'yi tanımamış olacaktım. Çünkü babaannem benim doğum günümde bana Anandi ile evlenmemi söylemişti.
Babaannen mi? Çok teşekkür ederim. Evet teşekkür ederim. Evet teşekkür ederim. O kadın her kimse büyük iyilik yaptı. Lütfen düğününüzde tatlı yemeğe çağırın.
Beni dinle. Lütfen bu kadar öfkelenme artık. Öfken devam ederse bu geziden keyif alamam.
Babaanne, bu halin ne? Kaygılı gibisin. Sorun nedir?
Evet. Bugün Shiv'in doğum günü var. Doğum günü. Hemen hazırlık yapmalıyım. Ablama dua etmek için mabede gitmem gerek. Tanrı dualarımı kabul ederse dünyanın en mutlu insanı olacağım.
Babaanne, o nerede? Teşekkür etmek istiyorum.
Geliyor olmalı. Kısa bir süre için mabede gitti.
Şey, Kaymakam Bey'in arkadaşı Aşima. Onun için yapıyorum.
O aptal kız için mi?
Onun Kaymakam Bey'in sevgilisi olduğunu düşünüyorum.
Aman Tanrım! Neden böyle gelin adayları varken o tür kızlarla sevgili oluyorlar?
Kadının dediğine göre bu Shiv'in ikinci evliliği olacakmış ve ilk eşiyle de görüşüyormuş.
Shiv bana söyledi. Babaannen kendisinden seninle evlenmesini istemiş. Ve Shiv de bunu kabul etmiş Anandi. Umarım çok mutlu olursunuz Anandi.
Yüce Tanrım, bunu neden yaptın babaanne? Yalan şeyler söyleyerek Kaymakam Bey'in o... Lütfen içeri buyurun.
Hayır kızım, yorgun olmalısın. Biraz dinlen.
Evet kızım. Başka bir gün geliriz.
Kesinlikle geleceğiz. Geldiğimiz zaman da o helvadan yiyeceğiz. O helvanın tadı damağımda kaldı.
Tamam. Ben şimdi gideyim.
Anandi,
Evet.
o kadının kim olduğunu öğren canım. O kadının kim olduğunu ve bu saçmalığı neden yaptığını anlayana kadar rahat edemem.
Tamam efendim. Alo? Evet. Hemen oraya geliyorum. Babaanne!
Kesariya.